Geçmiş videolarıma baktığım zaman Uyuyan Güzel videosunun gerçekten tuttuğunu fark ettim. Zaten o şimdiye kadar paylaştığım üçüncü prenses videosu. Ve normal masalından dolayı da tuttu tabii ki. E o zaman bize ne yapmak düşüyor? Aynen öyle. Dördüncü prensesin hikayesi karşınızda. Tabii sadece Disney hikayesini değil, orijinal masaldan da burada bahsedeceğiz. O yüzden karanlık kısımların olması muhtemel. Peki kim bu karakter? Disney'in son resmi prensesinden onlarca yıl sonra stüdyonun yönetiminde yaşanan değişimle birlikte yaratıcı bir Rönesans dönemi başladı. Artık Pamuk Prenses, Cinderella veya Uyuyan Güzel gibi karakterler kalmamıştı. Yeni bir dönem gerekiyordu ve bu dönem Ariel'ın yer aldığı Küçük Deniz Kızı ile unutulmaz bir başlangıç yaptı. Evet, bu zamana kadar birçok prenses ortaya çıkmıştı. Ancak Disney bu film ile birlikte prenses kavramını başlattı. Geçmişin geleneksel prenseslerinden uzaklaşarak kendi hedefleri uğruna savaşan, proaktif ve cesur bir karakter sundu. Artık üvey annesi tarafından ezilen, fakir ama kralla ilişki yaşayan böyle zayıf bir kızı sunmak istemiyorlardı. Kadınların gücünü göstermek istiyorlardı. Tabii Ariel'ın kendi kararlarını verme yetisi onun aceleci davranmasına ve hatalar yapmasına neden oldu. Bu sayede insanlar onu sadece bir deniz kızı değil, aynı zamanda kendileri gibi birer canlı olarak görmeye başladı. Tabii video başlamadan önce biliyorsunuz ki benim adım Gürcan ve sizden sadece birkaç saniyenizi ayırıp kanala göz atmanızı istiyorum. Eğer hoşunuza giderse abone olmak tamamen size kalmış. Yo ben bu video için geldim diyorsanız ise sadece bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır. Hadi başlayalım.
Oh Ariel, sana bunu kaç kere söylemem gerekiyor. O barbarlardan herhangi biri seni görebilirdi. O insanlardan biri.
Ariel, Atlantika Denizaltı Krallığı'nın en genç prensesiydi ve Kral Triton ile Kraliçe Athena'nın kızıydı. Anne babası ve altı kız kardeşiyle birlikte büyüyen Ariel, Hans Christian Andersen'ın orijinal hikayesinde beş kardeşe sahip olarak tasvir edilmiştir. Ariel'ın çocukluğu şarkılarla, oyunlarla dolu bir neşeyle geçerken henüz küçük yaşlardan itibaren bağımsız ve özgür ruhlu bir kişiliği vardı. Ancak Kral Triton fazlasıyla korumacı bir babaydı. Ariel, kuralları çiğnemeye en yatkın ve başını belaya sokmaktan çekinmeyen kız olarak öne çıkarken kral da onu bir o kadar zorluyordu. Küçük Deniz Kızı müzikalinden Ariel'ın annesinden şarkı söyleme yeteneğini miras aldığını öğreniyoruz. Ayrıca Küçük Deniz Kızı üç filminde de fiziksel olarak annesine çok benzediği vurgulanır. Bu benzerlik Triton'un Ariel'ı neden diğer kardeşlerinden daha çok sevdiğini bizlere açıklıyor diyebiliriz. Onda ölmüş karısını görüyordu. Hatta hatırlarsınız, Triton eskiden böyle değildi. Eşini kaybetmesinin ardından hoşgörüsüz, baskıcı ve eleştiriyi kabul etmeyen bir baba figürüne dönüştü. O zaman bile kız kardeşleri bu yas sürecini kabullenip suskun kalırken Ariel cesurca isteklerini dile getirmeye ve babasının koyduğu kurallara meydan okumaya cesaret etti. Ariel'ın kuralları ihlal etmesi Triton'u derinden yaralar. Çünkü en küçük kızına olan sevgisi çok güçlüdür. Ancak Ariel'ın bu baş kaldırışları Triton'un kendi hatalarını görmesine ve yeniden dünyanın güzelliklerine kalbini açmasına vesile olur. Krallığını yeniden müzik ve neşeli dolu bir yere dönüştürmek üzere çıktığı bu yolculukta Ariel, Flounder adında yeni bir dost edinir. Flounder, Ariel'ın duygularını çok iyi anlayan, onunla derin bir empati kurabilen, hatta Ariel gibi kuralları çiğnemeye cesaret eden biridir. Bu cesur davranışlar aralarındaki dostluğun yıllarca sürecek kadar derin olmasını sağlar. Küçük Deniz Kızı prequel serisi ve çizgi romanlarında on beş on altı yaşlarındaki Ariel, Flounder ile sayısız maceraya atılır. Farklı yaratıklarla tanışır, tehlikeli durumlara düşer ve Atlantika'yı güçlü düşmanlardan korur. Bu serilerde Ariel'ın insan dünyasına olan büyülenmesi de belirgin bir şekilde işlenir. Hatta bunu bir saplantı bile diyebiliriz. İlk önce bazı nesneleri toplamaya başlar. Hatta onlardan koleksiyon yapar. İnsanlara o kadar sapkın haldedir ki bu kraliçemiz babasına zamanla garip bir nefret besler. Yani öyle düşündüğümüz gibi değil, daha çok isyan gibi. Daha sonradan karakterimiz insanları izlemek, onların kültürünü öğrenmek için yüzeye çok daha sık çıkmaya başlar. Ariel, insanların dünyasına ait olmayı her şeyden çok arzulamaktadır. Orijinal masalda isimsiz deniz kızının insanlar hakkında sıkça sorular sorduğu bir büyükannesi vardır. Büyükannesi insan yaşamının deniz halkına göre çok daha kısa olduğunu açıklar. Deniz insanları üç yüz yıl yaşarken öldüklerinde deniz köpüğüne dönüşüp varlıklarını tamamen yitirirler. Ancak insanlar öldüğünde sonsuz bir ruha sahip olup cennete giderler. Aynen öyle. Orijinal masal tam olarak bundan bahsediyor. Ayrıca küçük bir detay ancak çok önemli. Az önce demiştim. İnsanlar az yaşıyor ancak sonsuz bir ömüre sahipler. Bildiğiniz gibi Disney'de Ariel aşkı bulmak için insanların arasına karışmak ister. Masalda ise durum böyle değildir. O yaşlı büyükannesinden öğrendiği bu bilgi onun sonsuz yaşam arzusunu adeta çılgınlığa çıkarır. Evet, aşkı istiyordu ancak o masalda insan olma arzusunun asıl sebebi sonsuz bir ruh arayışıdır. Prens Eric'i boğulmaktan kurtarıp ona aşık olduktan sonra insan dünyasının kendisine ait olduğuna iyice ikna olur. Prensine duyduğu sevgi o kadar büyüktür ki onun heykelini bile saklar. İşte burada orijinal masal ile bir terslik daha görüyoruz. Orijinal masalda ise önce heykeli bulur, ardından adam sırf heykele benziyor diye onu boğulmaktan kurtarır. Yani aslında kızımız tam anlamıyla heykele aşık olmuştur. Onun gerçekten var olduğunu öğrendikten sonra onunla olmayı derinden arzulamaya başlar. Ariel gerçekten insan dünyasına bir hayranlık duyuyordu. Ancak denizaltı krallığını terk etmeye iten gerçek şey ise Kral Triton'un onun insan koleksiyonunu yok etmesi olur. İşte bu da Ariel'ı kötü karakterimizi Ursula'ya götürüyor.
Orijinal masalda deniz kızı ölümsüzlüğe ulaşma arayışında sesini deniz cadısına satmak yerine cadı ona bir iksir sunar. Bu iksir ona bacaklar verir, ancak bunun bedeli sesini ve şarkı söyleme yeteneğini kaybetmektir. Karşılığında inanılmaz bir dans yeteneği kazanır. Fakat yeni kazandığı bacaklar ona dayanılmaz bir acı veriyordu. Her adımda sanki bıçakların üzerinde yürüyormuş gibi hisseder. Evet, o kadar acıya rağmen bu duruma katlanır ve dans etmeye devam eder. Cadı deniz kızını önemli bir uyarıyla karşı karşıya bırakır. Gerçek aşkı bulup prensin kalbini kazanarak onunla evlendiğinde sonsuz bir ruh elde edecektir. Ancak prens başka bir kadınla evlenirse deniz kızı kırık bir kalple ölecek ve deniz köpüğüne dönüşecektir. Küçük deniz kızı Ursula ile bir anlaşma yapar. Ariel'ın büyülü sesini alarak ona insan bacakları verir. Ancak üçüncü günün gün batımına kadar gerçek aşkın öpücüğünü kazanamazsa Ariel'ın ruhu sonsuza dek Ursula'ya ait olacaktır. Bu da Disney evreninde ruhların varlığını açıkça ortaya koyuyor diyebiliriz. Ariel, Prens Eric ile karşılaşır ve prens onu himayesine alarak krallığını gezdirir. İkisi arasında bir aşk doğar fakat Eric, Ariel'ın onu kurtaran kız olduğunu fark edemez. Ariel sesini kaybetmiş olsa da Sebastian'ın yardımıyla birbirleriyle derin bir bağ kurarlar. Sesi olmamasına rağmen böyle bir aşk üçgeninin yaşanması işte o Ursula'yı rahatsız eder. Ariel'ın ruhunu kaçırmamakta kararlıdır. Orijinal hikayede prens kendisini kurtaranın başka bir prenses olduğuna inanır ve Ursula Ariel'ın sesini kullanarak kendisini insan formuna dönüştürüp prensi baştan çıkarır. Ariel'ın sesiyle ilgili teoriler var. Bunları burada açıklamaya gerek duymuyorum. Belki ileride video yaparım. O yüzden şimdilik hikayeye devam edelim. Ariel, Prens Eric'in başka bir kızla evlenmeyi planladığını öğrendiğinde büyük bir üzüntü yaşar. Ama savaşmayı bırakmaz. Flounder, Ariel'ı düğün teknesine götürür ve burada Ursula ile yüzleşirler. Ariel sesini geri alıp Prens Eric'e kendisinin onu kurtaran kız olduğunu açıklar. Ancak zaman tükenmiştir ve güneş battığı için ruhu artık Ursula'ya ait olur. Ariel'i korumak için Kral Triton kendini feda eder. Triton'un üç başlı mızrağını ele geçiren Ursula, denizin ve Ariel'ın kaderini kontrol altına alır. Filmde Eric batık bir gemiyi kullanarak Ursula'yı alt ederken, müzikalde Ariel büyülü deniz kabuğunu kırarak Ursula'yı yok eder. Kral Triton sonunda insanlardaki iyiliği görüp Ariel'ı insan formuna çevirir ve ona gerçek aşkı Prens Eric ile bir araya gelme şansı verir. Peki orijinal masalda ne oldu dersiniz? Deniz kızı prens olan aşkına rağmen onun başka bir kızla evlenmesini izler ve kalbi paramparça olur. Ölümün eşiğindeyken kız kardeşleri deniz cadısından aldıkları bir bıçakla gelirler. Prensi öldürürse deniz kızı formuna geri dönebileceğini söylerler. Fakat Ariel prensi öldürecek cesareti bulamaz ve kendini denize atarak bir hava kızına dönüşür. Bunu ne diye sormayın, tam olarak ben de çözmüş değilim.
Bu noktadan sonra üç yüz yıl boyunca iyilik yaparak Tanrı'nın cennetine yükselebileceğini öğrenir. Disney'e geri dönelim. Ariel ve Prens Eric gerçek aşkların meyvesi olan bir kız çocuğunu dünyaya getirirler ve ona Melody adını verirler. Bu Ariel'ı Disney prensesler arasında ilk kez bir anne olarak tanıtır. Melody'nin doğumunun ardından Prens Eric'in krallığında ve Kral Triton'un denizlerindeki büyük kutlamada Ursula'nın kız kardeşi Morgana ortaya çıkar ve onlara saldırır. Bu olay Ariel'ın tıpkı babası Triton'un ona davrandığı gibi kızını okyanustan uzak tutmaya zorlar. Ancak Melody annesinin bir zamanlar deniz kızı olduğunu öğrenir ve kendi başına deniz kızı olma yolculuğuna çıkar. Fakat bu sırada Morgana'nın oyununa gelir. Ariel ve Triton birleşerek cadıyı durdururlar. Ariel ise sonunda kızının okyanusu keşfetmesine izin vererek ona özgürlüğü verir. Tıpkı babasının zamanında ona yaptığı gibi. Peki siz bu masal ve Disney karşılaşması arasında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu değişimler iyi olmuş mu? Yorumlarda konuşalım.